Selamünaleyküm kardeşler. Kur'an ilimleri konusundaki serimize devam ediyoruz. Bugün inşallah Allah izin verirse Kur'an kıraati meselesinden, Kur'an okurken mahrec, tecvid, hani ağzımızı toplama işlerini nasıl yapacağımızdan bahsedeceğiz. Öncelikle şundan bahsetmeliyim. E, mesele tamamen pratik bir meseledir. E, burada size mahrec dersi yapacağımı düşünmeyin. Bu meseleyi nasıl öğreneceğinizle ilgili tavsiyede bulunacağım sadece. Ve eserleri tanıtacağım, elimdeki eserleri. Mesele neden pratik bir meseledir? Muhakkak sizin sesinizi dinleyen bir hocanın karşısında yapıldığında tam verimine ulaşacağınız bir mesele. Siz bir harf çıkaracaksınız. Hoca diyecek ki hayır, o harfi yanlış yerden çıkarıyorsun, şöyle çıkar. Hani ağzı düzgün hoca dedi. Bu tarz bir hoca, hani öyle vasat bir şekilde yüzünden Kur'an okuyan birisiyle çok olacak bir iş değil, onu söyleyeyim. Genelde biz de e, camilerde, ilkokulda Kur'an okumayı öğrendiğimiz için harflerin isimlerini dahi yanlış biliyoruz. Hani bunların belli bir düzey ilim öğrenen birisine daha derli toplu olması gerekir. Burada size en başta tavsiye edeceğim şey Hasan Hüseyin Varol Hoca'nın, şöyle göstereyim, e, Tashihi Huruf Dersleri Yeni Karabaş Tecvidi adlı kitaptan. Şöyle bu kitabın kendisi, şurada D V D'si. İçinden yaklaşık üç tane C D çıkıyor. İçinde aşırı vesaire de var, harfler de var. Buna bir örnek vermem gerekecek. Hoca nasıl yapıyor? Yani buradan harfleri takip ettiğinizde tecvid kitabının içinde bunun yazılı şekilleri var. Şimdi ben size bir tane dinleteceğim, sonra yazı kısmını göstereceğim. Buradan takip ettiğinizde ağzınız oldukça düzelecektir. Ee, bir tanesini dinletmeye çalışayım size. Mesela harflerin isimleri diyelim. Şimdi açayım. Hoca ile beraber bunu okumanız gerekiyor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yani yavaş yavaş okumaya çalışın. Harflere dikkat edin nasıl bastığına.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hoca zaten çok yavaş okuyor
أسماء الحروف العربية همز ألف با تا ثا جيم حا خا دال ذال را زا سين شين صاد ضاد
diye. E, bu sadece harflerin okunduğu kısım. Bir de şöyle bir kısım var. Esas e, sizi daha fazla okuyuşunu düzeltecek olan kısım şöyle diyelim. Mesela buradan dat harfine bakalım.
ض م
Dat harfiyle ilgili yaklaşık altmış küsürün üzerine çekimde okuyor. E, harflerin çıkış yerlerindeki farklılıklara göre belli kalıplar var. Bütün harflerde aynı usulü uyguluyor. Ve siz bunu tekrar ettiğinizde gerçekten E, harfleri okuyuş tarzınız değişiyor ve harflerin nereden çıktığını, nasıl çıktığını vesaire kitap anlatıyor. Kitapla beraber bu dersleri takip ettiğinizde ağzınızın bayağı düzeldiğini göreceksiniz. Mesela bir örnek olsun.
ظ ض ض ال إل إل ظ ظ ظ ال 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 ال
Dat harfi ne kadar zor bir harf değil mi? Yani Arap diline dat dili denir. Bu harfi sadece Araplar çıkardığı için gerçekten o çok zor bir harf.
أط إط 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 آ ط آ ط آ ط آ ط إ ط إ ط إ ط إ ط ü ط ü ط ü ط ü ط F ط F ط F ط F ط.
Ta harfi. Yani e, fark ettiğiniz üzere hoca mesela uzun çeker bir eliften sonra harfi sükunla okuyor veya şeddeli okuyor harfi. Vesaire çeşitli yerden çıkan harflerin peşinden okuduğu için e, bunu bu şekilde belli bir süre şöyle bir hafta dahi çalışsanız okuyuşunuzda çok ciddi harfleri çıkarmanızda çok ciddi değişiklikler olur. Şimdi kitaba şöyle bir bakalım. E, kitap tecvidin faydalarından, Kur'an okuyanın faziletlerinden vesaire başlıyor. Ve harflerin sıfatlarıyla başlıyor. İşte hani harflerin sıfatlarını ezberlemeye falan çalışmayın. Bu sizin vaktinizi alacaktır. O, çoğu zaten bildiğiniz şeylerden, tahmin edeceğiniz şeylerdir. Hani bunları ezberlemeye çalışmayın. Okuyun ama ezberlemeye çalışmayın. Zaten özellikle olan harfler okuyuştan fark ediliyor. Bu çok daha fazla ağızdan öğrenilecek bir şeydir yani. Tecvid kaidelerinin isimlerini bana sorarsanız ezberlemeye çalışmayın. E, Tecvid kaidelerini uygulayın. Yani okurken şöyle bir hafta falan uygulasanız bu zaten belli bir süre sonra meleke haline gelir ki tecvid kaideleri zaten bildiğiniz üzere Kur'an daha kolay okunması için Araplarda meleke halinde olan bir şeydi. Belli bir süre uyguladığınızda çok kolay bir şekilde öğreneceksiniz. Yani buna bir hafta emek harcamanız sizin okuyuşunuzun baştan aşağı değişmesi anlamına gelir. Tabii profesyonel bir okuyucu olmayacaksınız bir hafta emek harcadığınızda. Ama okuyuşunuz çok düzelir. Zaten ilk başlarda çok zorlayarak okuyorlar. Ondan sonra o bir ortalamaya geliyor kendi kendine. Hani bunu çalışırken ki okuyuşunuz ömür boyu aynı e, hassasiyette okumuyorsunuz. Ama e, bayağı bir düzeliyor. Buradan harfleri teker teker çalışın. E, bu size kıraat olarak çok geliştirecektir. Yani mahrec olarak özellikle çok geliştirecektir. E, bunu bir e, hani e, doğallığından da çok uzaklaştırmayın Kur'an okuyuşunuzu. Yani doğal, e, çünkü e, şunu söylemem gerekir. Ergenlik döneminden sonra dil öğrenen birisinin, yani Arapçayı öğrenen birisinin veya İngilizceyi öğrenen birisinin aksansız konuşması mümkün değildir. Yani bir insanın aksansız bir dili konuşması için e, o dili hani çok ideal olan iki yaşın altında öğrenmeye başlaması, yani bir meleke olarak inşallah bunu pedagojide anlatacağız. E, veya en azından bir altı yedi yaşından evvel başlaması gerekir ki çocukta dil gelişimi e, zirve yapar dört yaşından sonra. E, hani bundan sonra dili öğrenip de ben işte bir Arap gibi okuyacağım iddiası biraz fazla zorlama olur. E, kendinizi buna zorlamayın. Ufak tefek hatalara da çok abartılı takılmayın. Hani hevesiniz kırılmasın. E, Kur'an okumanın, hani düzgün okumanın, bu harfleri düzgün çıkarmanın önemi nedir? Yani bizim camilerde öğrendiğimiz gibi Elif, B, T, S diye öğrendim mi? S'den üç tane var Arapçada. E, burada pek çok kelimede anlam değişir. Hatalı okunduğunda anlam değişir. Hani buna da ulema cevaz vermez. Ben ana meseleyi buranın üzerinden halletmenizi tavsiye ediyorum. Yani Yeni Karabaş Tecvidi kitabı güzel. Hasan Hüseyin Varol Hoca'nın zaten meşhur bir hafızdır. Konyalıdır. Ben Konya'dan mezun olduğum için hocanın elini öpme şerefine de nail oldum. Allah e, sayını kabul etsin. Diğer bir eser e, şu Muhammed Müfit Şakaki'nin Tecvid adlı eseri. E, şimdi Hasan Hüseyin Varol Hoca'nın bu Yeni Karabaş Tecvid'in içinde şeyler var. Mahreçlerin yerini işaret ettiği, yani boğazdan çıkan harfler, gırtlaktan çıkan, yutaktan çıkan, dişlerden çıkan harfler. Burada Müfit Şakaki'nin kitabında şöyle göstereyim. Bu kitabın bas, baskı kalitesi daha yüksek ve resimli falan, hani renkli resimlerle aynı şeyler var. Kitabın giriş kısmında Kur'an okuyanın faziletiyle ilgili gene kısımlardan bahsedilmiş. Hani tecvidin fıkhına vesaire girmeye çalışmışım ama çok oralara girmek istemiyorum. E, kitabın handikapı şu, yani bu mesele burada kitap üzerinden halledilecek bir mesele değil. O yüzden hani e, sesli bir çalışmanın olması gerekiyor. En azından başlangıç açısından sesli bir çalışma. Tekrar en başına söylediğim şeyi söylemek istiyorum. Bu işi düzgünce yapacak birisinin kesinlikle birinin dizinin dibine çökmesi gerekir. Teorik bir mesele değildir çünkü pratik bir meseledir ve karşında bir hocayla çalışmak gerekir. Tabi burada illa Hasan Hüseyin Varol Hoca'ya şey değilsiniz. Mesela Fatih Çolak vesaire de hani pek çok Türkiye'de hafız var bu konuda. E, tashihi huruf dersi veren, yani harfleri düzeltme dersi veren. Onlardan biriyle kendi kendinize bir çalışma yapıp ondan sonra daha fazla ilerletmek istediğinizde e, bir hoca efendiyle beraber çalışmanız güzel olacaktır. Bununla ilgili Konya'da şeyler vardı. Belli gruplar halinde dersler yapılıyordu. yirmi otuz kişi. Hani öyle şeyler bilmiyorum bulunduğunuz şehirde olur mu ama öyle şeylere de katılabilirsiniz. E, Kur'an ilmiyle uğraş, uğraşan birinin tartaklayarak Kur'an okuması çok hani yakışık alan bir şey değildir. O yüzden buna hiç yoksa belli bir süre emek vermenizi tavsiye ederim. Tabii bu emek de bir yıl iki yıl gibi hani ilim öğrenecek birisiyseniz, ben kurra hafız olmayacağım işte kurra hafız olacağım, tilavet edeceğim demiyorsanız ve sadece ilim öğrenmek istiyorsanız hani buna bir iki yıl vermek de abartılı bir şey olur. O da çok hani Bu konuda da abartıya kaçmayın. Hani düzgün okuduğunuz belli olacak. Yani burada mesele şudur. Sizi duyan birisi o harfi hani okuyuşunuzdan ne olduğunu anlamalı. Hani H ile H arasındaki farkı okurken fark ettirebilmelisiniz dinleyen kimseye ki hani hem caiz bir okuyuş olsun hem de e, şey olmasın. Yoksa burada illa tam mahrecinden çıktı, en güzel yerinden çıktı filan gibi bir zorlama, hani çok dikkat ettiğinizde olsa bile her zaman okurken buna riayet edemeyeceksiniz. Diğer bir mesele Siracettin Öztoprak'ın Kur'an kıraati meselesi. Bu daha okuyuştan ziyade Kur'an kıraatleri üzerine, yani kıraat dediğimiz şey hani gene okuyuş demektir de mahreç vesaire anlamında değil. Ee, Kur'an kıraati hakkında genel bilgi vermiş. Biz bunu tefsir usulü meselesini anlatacağımız için buralara çok uzun girmek istemiyorum bu kitaplarda. Hani bu kıraatler konusunda daha ilmi bir eser. Onu söyleyeyim. Son kısma Bakara suresindeki kıraat vecihlerini koymuş. Bilmiyorum ne kadar gösterebilirim ama bunu inşallah Instagram'dan ya da Twitter'dan paylaşayım. E, kıraat vecihlerini koymaya çalışmış. Kıraat imamlarının yanlarına harf olarak rumuzlarını koymuş. Ki her imamın e, bir rumuz harfi vardır. E, isminin içinde geçen genelde harflerden oluşan. Ve o, o imamın o harfi nasıl okuduğuna dair ilgili ayet-i cellenin kenarından not çekip göstermeye çalışmış. Bilmiyorum orada net görünüyor ama ben bunu inşallah Instagram'da ya da Twitter'dan atarım resmini. Burada bu kıraatlerin hepsinin mütevatir olduğunu ve Resulullah'tan nakledildiğini bilin. Resulullah'tan nakledilmiş kıraatlerdir bunlar, yoksa hiçbir imam kendi kafasına göre Kur'an okuyuşunu değiştiremez. Burada tabii kıraat deyince pek meseleyi anlayamıyorsunuz ama şöyle bir örnek vereyim size. Mesela Fatiha suresinden gelen şeyde Cumhur diyor Meliki Yevmiddin diye okumuştur. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Meliki Yevmiddin diye okumuştur. Ee, işte mesela bizim kıraatimizde Maliki Yevmiddin şeklindedir veya sırat kelimesi sinle ya da satla okunmuştur farklı farklı olarak. Bunu misal Bakara suresindekilerin tamamını vermiş. Kur'an ilmiyle, tefsir usulüyle ilgili bizim bu konuda hani Kur'an ilimleri konusunda bahsedeceğimiz kısım mahreçlerin düzeltilmesi, tecvidin öğrenilmesi gerekliliği, kıraatler konusunda bir müfessirin, yani tefsirle uğraşan birisinin bilgi sahibi olması gerekir. Zaten bunun için ayrıca bir e, tahsil de yapılabilir. Tefsirlerden de zaten bu konuda çok fazla bilgi öğrenilebilir. Bu konuya çok fazla eğilen çok fazla tefsir vardır. Özellikle mana farklılığı yaratan ayetlerin e, bütün kıraatlerini tefsirlerde bulursunuz. E, o yüzden bu hani ekstra bir gayret gerektirir mi bugün? Tefsirler üzerinden çalışma, eğer sadece tefsirle ilgiliyse, Kur'an kıraatleriyle ilgili değilsek, orada branşlaşmadıysak bize kafi gelme ihtimali yüksek. O yüzden tefsir usulünde bahsedeceğimiz kısım bu kadar kıraatlerle ilgili. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.